Evet, Atatürk. Evet, Ankara'dayız. Atatürk Orman Çiftliği'nin meşhur kokoreççilerinin bulunduğu bölgedeyiz. Evet, her yer araba. Araba koyacak yer yok. Buraya gelecekseniz arabanızı uzak bir yere koyun. Çünkü yer bulamayacaksınız büyük olasılıkla. Valeler var ama buraya da nasıl yer buluyorlar ben de anlamıyorum. Arabayı biraz uzak bir yere koyduk biz. Evet, Atatürk Orman Çiftliği denince eskiden çok büyük aktiviteler olan bir yerde Atatürk Orman Çiftliği. Hayvanat bahçesi vesaire. Şu anda genel olarak bu kokoreççiler, köftecilerden ibaret hale geldi. Gerçi belediyenin son yaptığı Gazi Parkı isimli güzel bir spor tesislerinin olduğu, parkların olduğu, çocuk oyun alanlarının olduğu bir alan var. Fakat yine de çiftlik deyince Ankara'nın aklına bu kokoreççiler geliyor. Evet, görüyorsunuz her yer daracık sokaklar ve arabalar park edecek yer bulamıyorlar. Hatta park etmeye bırakın, arabalar geçmekte zorlanıyorlar. Aslında buraya gelmenin en güzel yanı trenle gelmek. Tabii oturduğunuz yer trene yakınsa banliyö trenleri var. Banliyö treniyle Gazi istasyonuna iniyorsunuz. Buradan hemen adımızı attığınız gibi Atatürk Orman Çiftliği kokoreççilerinde, köftecilerinde, dönercilerinde yer buluyorsunuz. Evet, ufacık bir yere çok sayıda köfteci, kokoreççi yerleşmiş durumda. Bakın her yer araba. Burada Sümer Holding'in de genel müdürlüğü varmış. Eski Sümer Bank özelleştiği için Sümer Holding oldu. Bakın ta Atatürk döneminden kalma Atatürk Orman Çiftliği'ne ait şu an Perili Köşk gibi gözüken fabrikalar.
Ne düşünüyorsun?
Bu alanda Ankara Büyükşehir Belediyesi tarafından tekrardan düzenlenen, ihya edilen Gazi Parkı'na gidiyor. Burası ayrı bir video konusu olabilecek kadar güzel bir yer. Gazi Parkı olarak geçen yerde bir sürü yeme içme yeri, oyun alanı var. Hepsi belediyeye ait. Burada bir cami var.
Evet, Atatürk Orman Çiftliği Camisi'ymiş. Yapılış tarihi yazmıyor. Evet, videomuz burada sonlandırıyoruz. Biraz sonra gelecek kokoreçleri size göstereceğim. Evet, bir de burada Atatürk Orman Çiftliği kedisi var. Pis, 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 pis. Evet, burada da Atatürk Orman Çiftliği satış mağazası var. Atatürk Orman Çiftliği'nin ürettiği ürünler var. Çeşitli. Mesela Atatürk Orman Çiftliği'nin sütü çok harikadır, güzeldir. Başka şeyler de var. Eskiden Atatürk Orman Çiftliği şarabı vardı. O maalesef tarihe karıştı. Atatürk Orman Çiftliği turşusu var. Diğer farklı farklı ürünler var. Atatürk Orman Çiftliği'nin tereyağı var, yoğurdu var. Şimdi bu mağazada onlar satılıyormuş. Evet, Atatürk Orman Çiftliği Gazi Çiftliği'nin oradaki kokoreççinin orada satış mağazası var. Atatürk Orman Çiftliği'nin satış mamulleri var. Burada çeşit çeşit ürünler var. Sirkeler var. Özellikle Atatürk Orman Çiftliği malı meşhur. Bakın burada Atatürk Orman Çiftliği'nin hakiki balı var. Yine Atatürk Orman Çiftliği markalı zeytinyağları, çeşitli fındık ezmeleri. Yine Atatürk Orman Çiftliği'nin kalitesi diğer yoğurtlara göre çok daha üst seviyede olan yoğurtları. Farklı markalara ait de ürünler var. Yine Atatürk Orman Çiftliği kaşar peyniri. Normal piyasadaki satılanların bir tık üstünde ama kalitesi de onların da üstünde. Evet, gördüğünüz gibi tereyağı. Evet, bakın polen.
Diğer markalara ait ürünler de var. Burada normal şarküteri ürünleri var. Evet. Farklı markalar da var. Sadece Atatürk Orman Çiftliği ürünleri yok. Atatürk Orman Çiftliği'nin turşusu vardı. Kaldı mı o?
Şu anda yok da.
O fabrika duruyor mu? Fabrika duruyor değil mi? Burada da evet Atatürk Orman Çiftliği'ne ait mesela nar suyu var. Domates suyu var. Elma suyu var. Şıra var. Vişne nektarı vesaire. Bunlar hep Atatürk Orman Çiftliği'nin kendi markaları. Yine Atatürk Orman Çiftliği'nin ürettiği elmacık suyu. Evet. Gördüğünüz gibi çok çeşitli markalarda çeşitli ürünler var. Dediğim gibi Atatürk Orman Çiftliği'nin ürünleri bir tık daha yüksek diğer markalara göre ama gerçekten kaliteli güzel ürünler.
Evet arkadaşlar, burada da Atatürk Orman Çiftliği'nin içinde yer alan tarihi istasyon binası var. Gazi İstasyon binası. Burası Atatürk zamanında 1926 yılında yapılmış çok tarihi bir bina. Buraya İran Şahı Rıza gelmiş. Atatürk burada onu karşılamış. Bu tek Ankara'ya geçmişler merkeze. Evet, görüyorsunuz burada çeşitli güzel resimler var. Birinci Ulusal Mimarlık döneminde tarihleniyor. Fakat burası restoran olarak kullanılmış. Restoranın bir künefecinin parçası haline getirilmiş. Her ne kadar bakımlı dursa da içeride masa sandalyeler var. Künefecinin bir parçası olmuş. Şu an kimse yok içeride. İstasyon olarak kullanılmıyor. Ankara Ray projesi kapsamında artık burada yolcu inip binmiyor. Rayların yanında ama raylarla bağlantısı kesilmiş. Aslında burası başlı başına bir müze haline getirilebilir. Nedense yapılmamış. Bir künefeciye kiralanmış. Tarihi dokusunu korumuş yani kısmen, fakat yine de bir ambiyans eksikliği var.
Yine de bakımlı. Onarımdan geçmiş. Buraya gezebilirsiniz. Kimse size karışmıyor. Burası da toplantı salonu haline getirilmiş. Ama dediğim gibi tren ambiyansı kalmamış. Yukarı çıkan merdivenler var. Burası girilmez denmiş. Şöyle bir göz atalım. Evet, yukarıda bir oda var. O dönem ne amaçla kullanılıyordu bilmiyorum ama buraya bir çeşitli malzemeler konmuş. Künefeciye ait. Belki de istasyonda gelenler için bir konaklama odasıydı burası ya da istasyon şefinin odasıydı. Bakın burada da çiniler var. Ankara'da burada çoğu kişinin yine klasik olarak haberinin olmadığı, gezmediği, bilgisinin olmadığı bir yer. Bakın tren rayları. Burada trenle inip binmek için bağlantı kesilmiş. Eskiden tren burada duruyormuş. Fakat şu an artık tren istasyonu işlevini kaybetmiş. Ankara Ray, Sincan trenleri buradan geçiyor. Normal trenler de buradan geçiyor aynı zamanda.